Hepinize selamlar dostlar. Bugün Dead by Daylight'ta katil rolüyle sizlerleyim. Yanımda Jack'im var. Jack arkadaşımızın çok güzel özellikleri var bu arada ama tabii ki de seviyesi full olmasına bakmayın, gerçekten çok güçlü bir katil olmasının yanı sıra kısaca hemen perklerinden bahsedeceğim. Efsun yıkım, tüm jeneratörler Efsun yıkımda etkilenir. Bir jeneratörü hiçbir kurban tamir etmiyorsa jeneratör hemen otomatik olarak normal gerileme hızını yüzde elli kadar oranda geriler ve bir totem oluşturur arkadaşlar. Yani kısaca e, jeneratörleri biz artık tekmelemeyeceğiz. Bizim yerimize kurbanla bıraktığı zaman kendiliğinden gerilemeye başlayacak jeneratörleri ta ki bizim totemi kırana kadar. Ceza kancası, korkunç mabet. Arkadaşlar e, mahzendeki kancalar yaptığın e, ihtiyarlı <laughs> bakım mahlumun ilgisini çekiyor. Mücadelenin başında dört rastgele kanca ceza kancasına dönüşür. Haneleri biraz görünür. Ceza kancası katil yirmi dört metre mesafede değilse yüzde on daha hızlı mahluk ilerlemesi sağlar. Ki bu astığımız zaman kurbanlarımızın daha hızlı bir şekilde ikinci aşamaya geçmesini sağlayacak. Çok güzel bir perk. Üçüncüsü Efsun Ecel'den kaçış yok. Arkadaşlar Efsun Ecel'den kaçış bizim Noed'imiz oluyor. Kısaca diyebilirim. Noed'imiz ise e, geçit kapıları açıldığından itibaren herkese tek atmamızı sağlıyor. Tüm jeneratörler bitti mi Efsun Ecel kaçış yok çalışıyor. Totemimiz yanıyor, bir totem. Herhangi bir totemimiz yanan totem oluyor. Ve herkese tek atmamızı sağlıyor. Hareket hızımız yüzde iki, kurbanların zayıf durum etkisine girmesine sebebiyet veriyor. Gerçekten çok güzel bir perk arkadaşlar. Önce, özellikle o zaman Jockey'nin kendi olayına geçelim. Arkadaşlar Jockey'nin burada gördüğünüz gibi hay hay modu yazıyor. Ee, hay hay modunda kısaca şöyle anlatabilirim. Hatta oyun içi anlatsam biraz daha iyi olacaktır. Elektrikli matkap. Hay hay moduna bekleme süresi bir kurbanı kespiç ile vurduktan sonra yüzde on azalır. Mükemmel. Onun haricinde zaten çok fazla bir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Onun yerine hani jen tutmalık fazla bir şey de koyamadım. Ama gerçekten Jockey'miz çok hızlı bir gezme işine sahip. Küçücük boyumuz var. Üzerine hay hay moduna girdiğimizde ise kimseye ses seda vermeden dolaşabiliyoruz. Mükemmel bir katil. Hay hay modundayken kan izleri daha belirgin olur. Ben biraz kör olduğum için. Öyleyse arkadaşlar maçımıza geçelim. Maçımızda sizlerleyiz. Lamkin sokakları. Dostlar, maçımıza geçtiğimize göre hemen Jockey'mizin en güzel özelliklerinden olan hay hay modunu anlatayım arkadaşlar. Hay hay moduna geçtiğimiz zaman ışığımız ve sesimiz kayboluyor ve e, normal hızla yürümeye devam ediyoruz. Şayet hay hay modundan dostumuz nereye gitti? Kan izleri daha belirgin hale geliyor ama bunlar kayboldu. Kespiç moduna geçmek için de sağ tuşa basılı tuttuğumuz zaman da kespiç moduna geçiyoruz. Orada totemimiz var burada. Bunu böyle iptal edebiliyoruz. Hızlı bir atılım gerçekleştiriyoruz ve bu atılım karşılığındaysa evet, gördüm kendisini. Ne yapıyor kanki? Hop, selamünaleyküm.
Evet, duvara tosladık. Üzerine zıplayıp böyle güzel bir hasar da bırakabiliyoruz ama bu bizi burada dolaştıracak ya, belli. Şansına küs. Aa! Ha, abi şaka gibi. Bu arada dostlar en önemli şeylerden birini söylemeyi unuttum ben videonun başında. Dostlar artık Kick'te yayınlarımıza tam gaz devam ediyoruz. Şu an çok konuştuğum için de biraz dikkatsiz oynuyorum. Kötü oynuyorum. Artık Kick'te yayınlarımıza tam gaz devam ediyoruz. YouTube'da artık yayın açmayacağım arkadaşlar. Dün hatta son videomuzu yaptık dün. Yukarıda. Bitirmiş neredeyse hem de. Selam. Kanka sattın. <laughs> Felaket sattın hem de. Çok kötü sattım bu arada yani. Evet. Konuşurken oynaması çok zor gerçekten. O ceza kancamız da elimizde. O ah, asamadım ya. Kancaya vurmamıza gerek yok çünkü kendiliğinden şu an geriliyor perklerimiz sayesinde. Şeye bakmak istiyorum ya. Bu da ilerlemiş. Ne? İlerleme yok. O zaman o şuradakinin sesi. Biri var. Geldi, arkadaşını aldı. Selamlar. Hop, benim telefondan bir kamyon bildirim.
You can't run from me, you stupid shit. Let's
Böyle ileri doğru güzel atılabiliyoruz ama işte dönmesi çok zor. Bu arada yanan totemimizi gördü Adi. Bunu bir tünelleyeceğim bir tık. Tünelde birisi de arkasında böyle birlikte koşmak oluyor. Kanka çok satıyorsun ama sen ya.
something for you, pisshead.
Felaket Gen Rush geliyor ya. Jen- Aa, yapma ya onu.
I'm gonna smash you to bits.
Benim aşırı acemiliğim oldu o bu arada.
Hey, I'm one of the good guys.
Kaşındı. Bedavadan hitini aldı. Tamam olur. Keşke hay hay modunu kapatmasaydım bu arada. Hop. Sen bir enayisin. Evet, kendini iyi oynadığını sanıp bok gibi oynayan birisi çıktı. Or muhtemelen orada yukarıdaki jeneratöre gitti o da bu arada. Öteki jeneratörleri hiç kesemedik ya. Çok kötü gen rush yiyoruz şu anda.
Let's keep it quiet.
Bu jeneratör durmuş. Yukarıdakinde. Daha yapıyor da.
Hiçbiri aşağı inmedi mi lan? Hah! Feci sattık bu arada. Fel feci sattık. Ne yapıyorsun lan? Bitirtmem kardeşim onu. Tamam gene sattı, güzel. Bu satış dünyalara bedeldir bu arada. Onu yaptırtmam baba. Onu yaptırırsak sıçarız aynı. Aa, heal partisi vermişler direkt bir posta. Hı, yapan yok gibi ya. Şu ileri gitmiş olabilirler. Aa, ne yapıyorsun lan?
Come here.
Yok, yapamadım. Salyangoz yedik. Arkadaşlarını almaya gelen yok ilginç bir şekilde. Bizim totemi kırmışlar. Aha. Arkadaşlar almaya gidiyor. Aldırtır mıyız? Aldırtacağız. Karşıda bir damage yiyecek ama. Ha, başkası aldı. O da olur. Tamam. Hala içerideki jeneratöre inat ediyorlar bu arada yüzde doksan. Evet, yukarı çıkıyor. Yarışmacımız Yaşar.
Something for you.
Yaşar felaket satıyor. Bunu kırıp vurmamız lazım yalnız. Ama vurmazsak maçı bitirirler. Sen ne yapıyorsun kanka? Evet. Bir jeneratör daha bitti ve sadece biz daha üç hook, dördüncü hook almaya gidiyoruz hatta. Felaket kötü durumdayız. Aha, burada bir ses var. Ne alaka?
Don't worry.
Kan.
Shouldn't be too long.
Ne yaptığını sorabilir miyim? Aa, sattı oyunu bu arada. Çok temiz. Çok temiz sattı oyunu. Hoşumuza gider baba. Ama daha iki jeneratör kaldı. Bir tanesi bitmek üzere yukarıda. Oo. Kankilerini kurtardılar. Arkadaşımız buradakini inat ediyor. Kanka biraz yavaş mı hilleseydin arkadaşını be? He?
Quiet time.
Buraya inat ediyor mu? Buraya inat eden yok. Çok ilginç. Alttakine inat eden var mı? Alttakine inat eden yok. Demek karşıya inat ediyorlar o zaman. Sana orada iyi eğlenceler.
Oh. Oğlum bak tünellemeyeyim diyordum. Tünelleyeceğim şimdi. Baba yat aşağıya. Eyvallah kanka. Aynen. Kanka sen de yat aşağıya. Sen de sattın. Hatta enayi Viskoskis diyebilir miyiz? Bence çok da güzel dedik. Şuradan palet safe yemeyiz herhalde dedim. Yemedik. Güzel.
Okay.
Ah! Normalde var ya ben olsam yemiştim orada hasara. Şimdi hangisine gitsek? Oh! Feci failledik bu arada. Kardeşim ikinizden biri öldünüz bu arada. Ulan ya keşke flash seviciye gitseydik bak. Yanlış hedefi seçtik. Kanka onu devirsen de ben altından geçip şöyle sana vurabiliyordum. Camı kırdık anasını. Püh! Evet daha rezil bir jockey olamazdık. Bu arada günün ilk maçını atıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz fazla failliyor olabiliriz. Hop. Kanka azıcık sağına soluna bak la. Vallahi sağına soluna baksa beni görüp görebilecek de işte. Nerede? Bakalım. Kanka sana da veda etmenin zamanı geldi de geçiyor.
Good times.
Oh! Anasını başkası olsa yemin ediyorum yüz kere orada demeye çalmıştı ya.
Let's play the quiet game.
Aha önüne çıkacağız şuradan.
That's what you get when you play with dolls.
Bunu kırmazsak çok oyalayacak. Son bir kişi kaldı da. Oyala kanka o arkadaşı da jeneratör yapma. Anında gördüm ki. Oo! Peki. Peki hala kanka.
I'm gonna find you.
Tamam.
And when I do, I'm gonna rip you to pieces.
Aa bu kancayı kırmış birisi. Yapmam ki. Kalsın böyle.
Evet, yukarıdaki jeneratörde. Bu arada hiç slug atmaya da uğraşmama gerek kalmadı. Atasım da yoktu gerçi de. Sırf onu kırdı diye arkadaş orayı yapamadığımız için kaldı orada. Tamam kanka. Oğlum sen bayağı kötüsün lan bu arada. Bayağı kötüsün bu arada. Hiç uğraşmaya gerek kalmadı. Seni asmayacağım. Sen kal burada. Sen gel lan buraya. Vallahi hiç slug atmama gerek kalmadı dostlar.
The good guys always win.
Slug atmakta bir arkadaş, şu an iki kişi kaldığında birisi yerde kalırsa şayet öteki adamı hiç asmadan ikinci adamı aramaya gidiyorsunuz. Bu slug'a giriyor arkadaşlar. Bayağı da hatta trolling, bayağı sinir olduğum bir şeydir. Ki zaten böyle bir şey hiç atmaya niyetim yoktu ama. Ee, nem, nem, nem. Asalım ya, hiç uğraşmak istemiyorum açıkçası. Hak ettiler çünkü bir tık. Bu Gen Rush'a. Gördüğünüz gibi dostlar. Şimdi oyun sonu maçındaki size e, tier listelerini göstereceğim.
Good guys always win.
A- açık net net. Bugünlük ilk maçını atıyorum. Çok iyi olmadı, oynamadım. Siz de gördünüz. Perklerim zaten düzgün bir perküm yoktu. Ve ona rağmen dört kill almayı başardık. Karşı takım da bayağı iyiydi bu arada. Bana karşı bayağı iyi oynadılar.
Run, get.
Jeneratörleri tutamadığım için. Dostlar şimdi size ranklarını bir görelim sizlerle beraber. Kullandığı perkleri görelim. Jockey gerçekten bence mükemmel güçlü bir katil olmuş. Şöyle de göstereyim. Abi yetmiş beş mi? yetmiş beş kere rebirth atmış adam bu karaktere ya. Sen manyaksın ya. Bir dakika lan. Kora lan, bu bizim en kötü dediğimiz adam lan. Çok kötüsün dediğimiz. Abi seni kim boostladı oraya? Dostlar o zaman sıradaki maçımıza sizlerleyiz. Evet dostlar, sıradaki maçımıza sizlerleyiz. Bu arada karakterimi sonunda on beş seviye yapıp güç patlaması adlı perkümüzü aldım arkadaşlar.
They're in a world of trouble.
Bu perkümüz sayesinde artık ee, Efsun yıkım totemimize şayet kırılırsa onun yerine onu kullanabileceğiz. Bunun olayı nedir diye soracak olursanız bunun en güzel olaylarından bir tanesi. Aha git tepede. Gördü bizi doğal olaraktan. Efsun yıkım fark etmiş olması lazım. Yapıyor. Hı, salmış. Komple kaçmış hatta. Oho. Hop hop. Şşt. Sakin ol bakalım. Nereye kaçtın sen? Buradan gitmiş. Gördüm. Güzel. Bu sefer güzel kullandık yeteneğimizi. Heh, en son ben e, perkümüzü anlatıyordum ama. Tamam güzel. Flash save. Sıkıntı değil. Yukarıda hala biri şu anda onu yapıyor.
Kardeşim şunu sen beynine ye bir tane. Pekala. Lan çok kötü kaldım. Bunu da yapmıyor hala. Başkası bitti. Ne yapıyorsun kanki? Kolay gelsin. Oo, Heal partisi diyoruz. Amına.
Something for ya.
Aha vallahi boşluğa vurduk. Telefon durur mu telefon? Telefon ne zaman dursun? Bu seferki rakipler sağlam. Lan. Adamı gözümün önünde kaybettim anlık olaraktan var ya. Aha. Gördüm. Yakalayabilir miyiz diye nereye yakalıyoruz? Arkadaşlar güzel zaman kazandırıyor ya. Yat.
That's what you get when you play with dolls.
İki saattir yapmak istediğim şeyi sonunda yaptım. Oh my goodness, hayır olamaz. Acil asmamız lazım. Debeleniyor çok kötü. Eyvah. Ulan bu perk'ü ben de yeni keşfettim. Yeni yeni kullanmaya başladım da bu gerçekten sıkıntılı bir perk. Asalım hemen. Evet. Gerçekten katil tarafına işkence yapan bir perkmüş. Perk'ü şey kalmamış mı ya? Evet, bunu bitirmek üzereler bu arada. Efsun yıkım çalışıyor hala. Lan ne oluyor? Yat kankam aşağıya. Güzel oldu. Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz. <laughs> Ya of. Takım arkadaşları gerçekten iyi. Oha, nasıl bir şey yedim ben. E salak. Arkadaşları gerçekten iyi koruyor ya. Ve efsane bir tür Gen Rush yapma be.
You're mine, shit for brains.
Yok baba, biz bu maçı kaybettik. Bu maç hiçbir şey yapamayacağız. Feci sattık çünkü bu maç.
Yani o iki tane zaten lobide gördüğüm flash beni benden almıştı ya. Nereye gitti? Böyle. Peki. Adamlar ya beş premade oynuyor şu anda. Bak bir flash save daha geldi. Atamadı. Pekala. Ama atla düşeceğiz muhtemelen bu arada. Peki sen düş kanka. Kankini atarız, atamazsak atamayız. Evet, atamayacağız zaten. Bu deleme debelenmeye kaçardı her türlü. Onun yerine ben seni alayım. Gel kanka. Pekala. Gözümüzün önünden jet hızında biri geçti. Acil hook toplamam lazım. Ve jeneratörleri düzgün bir şekilde korumamız lazım. Biraz oyunu çıkmazı sokmamız lazım şu anda ama maalesef ki hala dört beş kişiler. Düzgün hook alamadık. Şu an jeneratörler çok dağınık. Çok kötüyüz ya. Yani şu an hiç oyun yüzümüze gülmedi. Gerçekten oyun hiç yüzümüze gülmedi. Çok sıçtık. Abi gerçekten çok kötü cortladık şu anda. Hadi bakalım. Pekala. Onu yapacağını tahmin ediyordum zaten. Noed'imiz var. Hala Noed'imiz var. Noed'imize bir yandan da şey yapmamız gerekiyor. Sığınabiliriz. Seni şimdilik salacağım. Şurayı yapan vardı. Seri seri gezmemiz lazım. Şu anda üç tane jeneratör kaldı. Üçünden birini yapacaklar mecburiyetten. Evet. iki kişi hem de oturmuşlar yapıyorlar. iki iki. bir de değil. bir de değil. Dönemem ki ben öyle. Dönüşü atmak imkansız gibi bir şey. Tepeye inat ettiler. Kankilerden biri muhtemelen oturdu oraya. Aynen bak oturuyor. Ulan sen var ya sen. Gel lan buraya.
I'll rip you to pieces.
Tamam sen gel bedavadan hasarını al kanka. Ulan eşek gördüm de seni. Yok kanka senin kaçışın yok bu sefer. Gel kanka. Debelen debelenebildiğin kadar. Seni ben bir ceza kancasına atayım.
Efsun yıkılmış hala. Aha. Ben de diyorum bu nerede iki saattir? Oğlum sen ne yılansın lan öyle? Kankisi bunu kurtarmaya gelecek. Kurtardı. Güzel.
You're mine, asshole.
Tamam. Sıkıntı değil. Ah lan ya çok kötü. Claim çok kötü gitti orada. Tamam yedi. Ah yedi de. Noed'imiz çalıştı. Yukarıya çıkmamış. Lan adam güzel oynadı burada ya. Şimdi çıkışlar nerede baba? Biri orada, biri orada. Şuraya gidiyoruz. Da sesin var kanka da neredesin onu şey yapamadım tam. Aha buldum. Yok kanka onu bu sefer yemezler işte. Onu bu sefer yemezler kanka. Onu, onu yedik bir kere. Evet. Güzel bir şey rush yedik bu arada. Gerçekten güzeldi. Tamam sen de yedin. Aga. Birinizden biri gidiyor bugün. Ama hanginiz gidecek orasını kimse bilmiyordu. Gerçekten tilt bir perk ya. Evet birisini almayı başardık. Bakalım bir kişi daha çıkarırsak mı? Çıkarabilecek miydi? Jackie. Jackie koştu. Jackie koşuyordu. Jackie yetişmek için elinden geleni yapıyordu ama yetişebilecek miydi bilmiyordu. Jackie hay hay modunu açtı. Jackie sattı. Jackie sattı. Sattı. Felaket sattı Jackie. Jackie felaket sattı. Oh my goodness. Tutamadık abi bu sefer. Bir maçımız çok güzel geçti. İkinci maçımız biraz felaket geçti. <laughs> Yani jeneratör kontrollerini düzgün sağlayamadık. Bir yandan da perklerimiz çok kötü. Adamlar muhtemelen birkaç premade vardı aralarında. Çünkü çok destekli oynadılar gördüğünüz gibi. Öyleyse arkadaşlar bugünlük bu video bu kadar. Unutmayın artık yayınlarımız Kick üzerinden hemen açıklama kısmında bulunabilirsiniz. Her gün saat yedi ile yedi buçuk arasında zaten Kick'te yayında oluyorum garanti şekilde. Onun haricinde ise on ikiden beşe kadar da genelde yayında olabiliyorum. Eğer takip ederseniz çok mutlu olurum. Öyleyse o videolarda görüşmek üzere. Yayınlarda da hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.